Dil ve konuşma terapistlerine nöroanatomi serimizin bugün Substantia alba cerebri ya da miyelin lifler dersinde beraberiz. Beyin kesitlerine baktığımızda beynin gri madde ve beyaz madde oluştuğunu görürüz. Gri maddede nöronların gövdeleri vardır. Beyaz maddede ise akson lifleri vardır. Beynin en dış tabakası gri maddeden oluşmuştur. Burada nöronların gövdeleri vardır. Hemen altında ise beyaz madde vardır. Burada akson liflerinin miyelinleri vardır. Bunun daha merkezinde ise yine nöronların gövdelerinin oluşturduğu gri maddeyi görüyoruz. Akson lifleri nöronlar arasındaki iletişimi sağlar, bağlantıyı kurur. Eğer bu akson lifleri olmasaydı hayatımızdaki birçok fonksiyonu yerine getiremezdik. Bu akson liflerindeki miyelinler çok önemlidir. İletimin daha hızlı gitmesini ve güvenli gitmesini sağlar. Eğer bu miyelinlerle ilgili bir sorun olursa, miyelinlerle ilgili bir hastalık olacak olursa o zaman o iletimde sorunlar yaşarız. Ve beynin hangi merkezindeki iletimde sağlayan liflerde demiyelizasyon varsa oran, oranın fonksiyon alanlarında bozukluklar görürüz. Multiple skleroz ya da M S hastalığı dediğimiz hastalıkta yine liflerin demiyelizasyon sonucu oluşan bir hastalıktır. Miyelin hasar görür veya yok olur. Bu miyelin yerine sinir iletimini büyük ölçüde engelleyen sklerotik plaklar oluşur. Bu hastalık bazı kişilerde nükseder ve semptomlar azalır. Nükseder, semptomlar azalır. Böylece kendini bir iyileşme, bir kötüleşme dönemi olarak gösterebilir. Multiple sklerozda en erken belirtiler genellikle görme ve denge ile ilgili olur.
Şimdi substantia alba cerebri'de üç tip lifler görüyoruz. Şekilde mavi ile gösterilen asosiyasyon lifleri aynı hemisfer içindeki çeşitli kortikal alanlar arasında bağlantıyı sağlayan liflerdir. Yani kuzey kutbunun kuzey kutbu içinde, güney kutbunu güney kutbu içinde ya da sağ hemisferin kendi içindeki, sol hemisferin kendi içindeki merkez arasında iletiyi sağlar. Komissüral lifler ise karşılıklı iki hemisferin fonksiyonel alan arasında bağlantıyı sağlar. Şekilde yeşil renkle gösterilmiş. Şekilde pembe renkle gösterilen lifler ise projeksiyon lifleridir. Beyni alt merkezlerle, ponsla, bulbusla, mezensefalonla, cerebellumla, medulla spinalis'te bağlantısını sağlar. Aynı zamanda medulla spinalis'in, ponsun, cerebellumun, mezensefalonun beyine giden lifleri de yine projeksiyon lifleridir. Şimdi bunları teker teker görelim. Asosyasyon lifleri. Aynı hemisfer içinde çeşitli kortikal alanlar arasında bağlantıyı sağlayan liflerdir. Örneğin sağ tarafta bulunan gyrus frontalis superior ile gyrus frontalis inferior arasında bağlantıyı sağlarlar. Ya da sol tarafta bulunan Wernicke alanı ile sol tarafta bulunan Broca alanı arasındaki bağlantıyı sağlayan lifler asosyasyon lifleridir. Bu lifler kısa lifler ve uzun lifler olmak üzere iki başlık altında toplanır. Kısa liflere U lifleri de denir. Bu lifler komşuyu komşudan haberdar eden liflerdir. Birbirine komşu merkezler arasındaki bağlantıyı sağlarlar. Uzun lifler ise uzaktaki akrabaları, uzaktaki dostları birbirlerinden haberdar eden liflerdir. Uzun lifler aynı hemisferdeki beynin loblarını birbirlerine bağlarlar. İlk olarak göreceğimiz Fasciculus uncinatus. Şekilde siyah oklarla gösterildi.
Frontal lobun orbital bölümü ile temporal lobun ön bölümünde bulunan gyrus temporalis superior ve gyrus temporalis inferior'un ön bölümleri arasındaki bağlantıyı sağlayan asosyasyon lifleridir. Şekli de U harfine benziyor. Fasciculus uncinatus isminden dolayı. O da U olduğu için öğrencilerimiz için gayet hatırlatması kolay olan bir asosyasyon lifidir. İkinci lifimiz ise Fasciculus arcuatus. Özellikle sizler için, dil ve konuşma terapistleri için en önemli asosyasyon lifidir. İnsizyon etrafında yer alır ve liflerin bir kısmı gyrus frontalis inferior'da bulunan Broca konuşma merkezi ile gyrus temporalis superior'da bulunan Wernicke konuşma alanı arasındaki iletişimi sağlar. Eğer bu fasikulusta bir lezyon olursa ya da bu fasikulusun yol güzergahında herhangi bir kaza olursa o zaman sonucunda kondüksiyon afazisi görülür. Hasta bu afazi türünde söylenen kelime ve cümleleri tekrarlayamaz. Diğer dil ve konuşma alanları ise çok az bozulmuş, hatta hiç bozulmamış olabilir. Fasciculus arcuatus lezyonu olan kondüksiyon afazili kişide verdiğimiz yönergeleri anlayabilir, konuşabilir ve bir kağıtta yazan cümleleri de çok rahat bir şekilde okuyabilir. Üçüncü asosiyasyon lifimiz ise singulumdur. Aynı tarafta bulunan frontal, parietal ve temporal lobları birbirine bağlar. Şekilde kırmızı çizgilerle gösterilen lifler singuluma ait liflerdir. Ön tarafta corpus callosum'un rostrum kısmının hemen altından başlar ve gyrus cinguli, gyrus parahippocampalis'in içinde onun derininde ilerleyerek gyrus parahippocampalis'te ve biraz daha ilerisinde bulunan uncus'ta sonlanır.
Doğumda sadece az sayıda aksonları miyelinlidir. otuz yaşına doğru miyelinlenmesi tamamlanmış olur. Singilumun oksipital ve parietal loblara ait olan liflerin aksonların miyelinlenmesi frontal loba göre daha önce olur. Yani frontal lob aksonların miyelinlenmesi en son olur. Bu yavaş miyelinizasyon süreci zaman zaman gençler tarafından gösterilen zayıf muhakemeden sorumlu bir süreç olacağı varsayılmıştır. Dördüncü ve son lifimiz ise fornix. Hipokampus dediğimiz hafıza merkezimizi uzak beyin bölgelerine bağlayan en büyük yoldur. Yakın hafızanın depolanması ile ilgilidir. Fornix'te yaklaşık bir nokta iki milyon lif bulunmaktadır. Kaynağını yan tarafta belirttiğimiz kitaptan aldığımız bu şekilde asosiyasyon liflerini özetlemiş olduk. Komşuyu komşudan haberdar eden kısa asosiyasyon lifleriyle uzak dostları, uzak akrabaları birbirine haberdar eden uzun asosiyasyon lifleri görülmektedir. Komissüral lifler. Sağ ve sol iki hemisferin çeşitli alanlar arasında bağlantıyı sağlayan komissüral lifler şekilde yeşil renkle gösterilmiştir. Bunlar orta hattı geçerek iki hemisferi birbirine bağlarlar. En önemli komissüral lifler corpus callosum, commissura anterior, commissura posterior, commissura habenularis ve commissura fornicis'tir. Corpus callosum daha önceki derslerimizde geçmişti. Orada bir miktar bahsetmiştik. Beyindeki en büyük komissüral yoldur. Ve içinde yaklaşık yüz elli ila iki yüz milyon lif bulunduğu tahmin edilmektedir. Ventriculus lateralis'in çatısını yapar. Corpus callosum'daki liflerin bazıları sağ hemisferdeki Wernicke konuşma merkezini sol hemisferdeki Wernicke konuşma merkezine bağlar.
Corpus callosum'un dört bölüm vardı. Rostrum corpus callosi ki en önde bulunan bölümdü. Genu corpus callosi, Truncus corpus callosi en büyük olan bölümüydü ve en arkada bulunan ve en kalın olan ise Splenium corpus callosi'ydi. Corpus callosum'un üst tarafta fissura longitudinalis cerebri'nin tabanını yapıyordu ve falx cerebri'nin alt kenarına yerleşmişti. Diğer önemli bir komissüral lifimiz komissura anterior. Ventrikül tertius dediğimiz üçüncü ventrikülün ön duvarında bulunur. Komissura anterior sağ ve sol hemisferde bulunan koku alanları arasındaki bağlantıyı sağlar. Ayrıca komissura anterior sağ ve sol gyrus temporalis medius ve gyrus temporalis inferior arasındaki bağlantıyı da sağlar. Üçüncü ve son liflerimiz projeksiyon lifleri. Bu lifler beyni alt merkezlere bulunan cerebellum, mesencephalon, pons, bulbus ve medulla spinalis'e bağlayan liflerdir. Korteksten alttaki merkezlere ya da alttaki merkezlerden kortekse giden lifler projeksiyon lifleridir. Projeksiyon lifleri korteksi uzak yerlere bağlar. Korteksten giden ve kortekse gelen tüm projeksiyon liflerin toplamına korona radiata diyoruz. Yelpaze şeklinde olur ve beyaz cevherin büyük bir kısmını işgal eder. Aşağı indikçe yoğunlaşır ve kapsüle interna denilen bölgeye gelir ve burada L şeklini oluşturur. Kapsüle interna kanamaları çok tehlikelidir. Çünkü burada milyonlarca lif yan yana bulunduğu için buradaki çok ufak bir kanama çok büyük kliniklere açabilir. Korona radiatik aferent liflerin çoğunluğu talamustan çıkar. Kapsüle internanın bir anterior bölümü, bir posterior bölümü, bir de genu bölümü bizim için önemli. Şekilde siyahla gösterdiğimiz kapsüle internanın anterior bölümü. Şekilde mavi gösterdiğimiz bölge kapsüle internanın posterior bölümü. İkisinin arasında kalan kırmızı gösterdiğimiz bölüm ise kapsüle internanın geno bölümüdür. Kapsüle interna anterior bölümü Nucleus caudatus ve bazal ganglion olan putameni birbirinden ayırır. Burada frontal loba gelen ve giden lifler bulunur. Kapsül internal posterior bölümü ise tractus reticularis'i içerir ki bu da görme merkezi olan sulcus calcarinus'a lifleri götürür. Kapsül internal'ın genu bölümü ise tractus corticobulbaris liflerini içerir. Nöroanatomi serimizi hazırlanmasına faydalandığımız kaynaklar, bu kaynakların editörlerine ve yazarlarına sonsuz şükranlarımızı sunarız. Dil ve konuşma terapistlerine nöroanatomi serimizin bir başka dersinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.